İyi akşamlar dostlar. Hafta sonuna girmeden önce İş Yatırım'ın 16 Şubat'ta günlük yabancı oranı tabloları açıklandı arkadaşlar. Baktığımız zaman son bir haftada en çok artan, yani 8 Şubat'ta arkadaşlar 15 Şubat arasında en çok yabancı oranı artan hisselere baktığımız zaman ilk sırada Marble gözüküyor. İkinci sırada MCMT, üçüncü sırada Big Chef, dördüncü RN Pol, Dogup, İhyay, Kartek, İhlas Gazete, Tuz LK ve Onsecem. En çok azalan arkadaşlar baktığımız zaman hisseler yabancı oranları en çok azalanlar Begyo, Gentaş, Dofer, Koza A, Trabzonspor, Binho, Bantaş, Penta, VRGO ve Borles olarak karşımıza çıktı. Peki arkadaşlar son bir ayda en fazla artanlar hangisi? Onlara bakalım. Akfan Yenilenebilir Enerji arkadaşlar %20'den %30'a çıkmış yabancı oranı. Marble %0.34'ten %9,21'e ciddi oranda. İhlas Yayın arkadaşlar baktığımız zaman MGMT, Big Chef, Türk Telekom, Şeker Yatırım Menkul Değerler, Dofer, Etiler ve Reeder arkadaşlar son bir ayda en çok yabancı oranı artanlar olurken en çok azalanlar Varlık Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, Kuzeyboru, Gentaş, Euro Holding, Dojo, Penta, Invest, Cates, VBTZ ve Koza A olarak karşımıza çıktı. Peki yabancı oranımız kaç arkadaşlar? %36,26, ufak bir azalma var tepe noktasına göre. Bir ara %38'in üzerine çıkmıştı arkadaşlar. 12. ayın sonları 1. ayın başlarında. Ondan sonra yavaş yavaş bir aşağı ama çok ciddi bir düşüş sayılmaz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.